StarCode'u YouTube kanalından herkese selamlar. Bugünkü altyapımız gelişmiş ve akıllı public kayıt bot altyapısı. O zaman altyapımıza geçelim. Şimdi öncelikle botumuzun ayarlar nokta json'u bu şekilde. Burada I D'sini istediği her şeyi yazmanız gerekiyor. Erkek rolünü, kız rolünü, V I P rolünü vesaire girmeniz gerekiyor. V I P rolü şu şekilde nokta V I P et etiket. Örneğin şu arkadaştan bir V I P rolünü alayım. E, etiketleyeyim. Enter attığımda bu arkadaşı V I P rolünü veriyor. Bunu tabi sizin belirtmeniz gerekiyor şurada V I P rolünün I D'sini. E, haricinde tag rolü, işte örneğin biri sizin tagını aldığında, belirlediğiniz tagı aldığında o kişiye verilecek rolü belirlemeniz gerekiyor. Bot rolünü girmeniz gerekiyor. Kayıtsız rolüne girmeniz gerekiyor. gerekiyor. Yani örneğin biri sunucuya girdiğinde ona verilecek rol. Bu bunu sergiliyor. Ee, haricinde burada kanal şeyleri var. Hoş geldin kanalı. Tag log, yani sizin biri tagını aldığın, tagınız alındığında nereye logo düşecek? Ee, chat kanalı, karantina, yani e, mute, mute kanalı şu an ayarlı değil. İleriki zamanlarda ayarlanacak. Botumuzun ayarlar nokta json'u bu şekildeydi. Şimdi komutlara geçelim. Şimdi en basit komutlarımızdan bir tanesi nokta say komutu. Öncelikle deneyelim. Nokta say. Nokta say komutunu kullan-, kullandığımızda sunucumuzda, e, sunucumuzun istatistiklerini bize gösterecektir. Sunucumuzda altı üye bulunmakta, sunucumuzda dört aktif üye bulunmakta, gayet doğru. Sunucumuzda bir taglı üye bulunmakta, doğru. Sunucumuzda sıfır boost basan üye bulunmakta. Şimdi örneğin ben bir ses kanalına giriş yapayım. Bir de öyle deneyelim. Nokta say. Bakın burada ses kanalında bir kişi bulunmakta diye düşecektir. Örneğin boost basamıyorum. Ee, bu şekilde zaten düşüyor. Örneğin kendimi çevrim dışına alayım. Sesten çıkayım. Bakalım bu sefer olacak mı? Sunucumuzda üç aktif üye bulunmakta diyor. Kendimi rahatsız etmeyin oluyorum. Nokta say attığımda sunucumuzda dört aktif üye bulunmakta diye çalışıyor. Nokta say komutu bu şekilde. Şimdi nokta V I P komutuna gelelim. Çok basit bir komut. Ayarlar nokta json'da I D'sini belirttiğiniz rolü kişiye veriyor. Tabi başka komutları da dönüştürülebilir. Nokta V I P. Şu arkadaşlar V I P rolünü alalım. Etiketleyelim. Enter'ladığım zaman buraya adlı üyeye başarılı bir şekilde V I P rolü verdim. Adında logo düşecektir.
Şimdi gel gelelim erkek ve kız komutlarına, yani basit kayıt komutlarına. Kanalımıza giriş yapalım. Nokta erkek. Tabii öncelikle kendim ayarlar, ayarlar nokta json'da belirttiğim kayıt yetkili adında rolü vermem gerekiyor. Rolü vereyim. Örneğin nokta erkek. Şimdi kimi kaydedelim? Şu arkadaş benden düşük yetkili, onu kaydedebilirim. Nokta erkek yazdığımda şahsı erkek olarak kaydediyor ve erkek rolü veriyor. Gerçi arkadaşlar erkek rolü vardır, o yüzden tekrar deneyelim. Erkek rolünü alıyorum. Yine kopyalıyorum. Nokta erkek komutunu kullandığımda kişi erkek rolünü veriyor. Nokta kız komutunu kullanalım. Enter'ladığımda kız olarak kayıt ediyor. Tabi erkek rolünü alıp öyle kız olarak kaydediyor. Bu da güzel bir detay olmuş bizim için. Ee, nokta isim komutunu deneyelim. Botun o kişiden üstün olması gerekiyor ismini değiştirebilmesi için. İsim video video yapalım ismini. Enter'layalım. Geçerli bir isim ve yaş belirtmesin diyor. Belirtmelisin diyor. Şimdi public bot altyapısı olduğu için normal bir isim yazamıyoruz. Nokta isim. Örneğin etiket video on yedi yazdığımızda şahsın ismini gayet güzel bir şekilde düzeltecektir ve başına da ayarla nokta json'da belirttiğimiz tagı verecektir. Ee, şimdi gerçekten asıl gerçekten de kayıt botlarında çok işe yarayan e, komutlara gelelim. Örneğin bir kişinin daha önce sunucuda değiştirilen isimlerini görmeniz gerekiyor ve bu gerçekten bazen önemli bir detay oluyor. Nokta isimler yazdığımızda kişiyi etiketliyoruz. Enter'a bastığımızda kişinin daha önceden değiştirilen tarihi, dakikası, saniyesine kadar burada gösteriyor. Zaten biz burada çok değiştirmişiz gerçekten de. Kimin değiştirdiğine kadar da gösteriyor. Şöyle tekrardan göndereyim. Bakın dakikası saniyesine kadar kim tarafından değiştirildiğini gösteriyor. Şimdi örneğin bir tane yetkiliniz var ve yetkili sahte kayıt yapıyor, fake hesaplarını vesaire getirip. Bu komutu, yani kişinin kayıtlarını sıfırlamak için de bir komutumuz var. Nokta kayıt kayıt sıfırla adlı komutumuzla etiketlediğimiz kişinin kayıtlarını sıfırlayabiliyoruz. Yani tüm teyit bilgilerini sıfırlıyor. Tabi varsa. Yoksa zaten sıfırlayacak bir şey de olmadığı için sıfırlayamaz.
Şimdi diğer bir en önemli komutlarımızdan birisi nokta kayıtsız komutu. Nokta kayıtsız komutunu kullandığımızda ve birini etiketlediğimizde kişiye kayıtsız adlı rolü veriyor. Tüm rollerini aldım. Bakın şu an hiçbir rolü yok. Enter'ladığım zaman kayıtsızı attım diye bir rol veriyor. Bakın burada ayarlar nokta json'da belirttiğimiz rolü veriyor. Nokta kayıtsız adında. Örneğin tekrardan. Şimdi diğer bir komutumuz nokta topdate komutu. Bu komut sunucunuzdaki yetkililerin kimin kaç kayıt yaptığını size detaylı bir şekilde gösterecektir. Nokta topdate attığımda kayıtları gösteriyor. Birini etiketleyeyim. De de aynı şekilde yani gösteriyor kimlerin olduğunu. Altyapıya sahip olmak için Discord sunucumuza gelmelisiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Başka altyapılarda görüşmek üzere. Saygılarımla StarCode.